yirmi kişi gece gündüz sağlık personeli için çalışıyor.
Belediye ve kaymakamlık sağlık çalışanlarının ihtiyacı için yardımına koştu. Diyarbakır'da tek kullanımlık tulum üretimine başlandı. Koronavirüsle mücadelede hastalarla direkt temas kurmak zorunda olan sağlık çalışanlarının en çok kullandığı malzemelerden biri tulum. Diyarbakır Yenişehir Halk Eğitim Merkezi'nde sağlık sektörünün bu ihtiyacını karşılamak için tulum üretimine başlandı.
Sağlık personelinin en çok ihtiyaç duyduğu malzemelerden bir tanesi de bu tek kullanımlık tulumlar. Hastanede görev yapan sağlık personeli tarafından sıklıkla kullanılıyor. İşte Diyarbakır Yenişehir Kaymakamlığı ve Yenişehir Belediyesi bu konuda harekete geçtiler. Yenişehir Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticiler makinaların başına geçti ve günde yüz adet bu tulumdan üretiliyor.
Üretimde yirmi usta öğrenci çalışıyor. Günde yüz adet üretimle başlayan süreçte hedef daha fazlası.
yirmi kişi çalışıyoruz. Hepsi usta öğreticilerimiz. Ee, özveriyle, canı gönülle biz e, çalışıyoruz. E, günde e, yüzer adet çıkarıyoruz. Tabii bu daha da çoğalacak.
Üretilen malzemelerin hastanelere dağıtımı da başladı.